Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz türev alma kuralları. Öncelikle türevin farklı gösterildiğini biliyoruz. Değişik yerlerde çok farklı gösterimlerle karşılaşabiliyoruz. Bunları bir söyleyelim. Mesela f fonksiyonun türevi f üssü x df bölü dx ki d kelimesi İngilizce derivative'den gelir. Türev anlamına geldiği için d harfi kullanılır. Dy bölü dx ya da y üssü ya da fx'in üzerine yine aynı şekilde tek çizgi koymak kaydıyla bu şekilde gösterilebiliyor. Şimdi türev alma kurallarının birkaçını verelim ki bu kuralların hepsi diğer metotların hepsine temel oluşturuyor. Bunlardan birincisi şu. Fx eşittir ax üzeri n fonksiyonunda n ne olursa olsun bu fonksiyonun türevini alırken a'ya dokunmamak kaydıyla ki a bir reel sayı, n başa geçip üzeri ne yapıyor arkadaşlar? Bir azalıyor. Bunu örnekler verelim. Fx eşittir x üzeri 5'in türevini alırken 5 başa geçiyor, üzeri bir azalıyor ve ne oluyor? 4 oluyor. Fakat bu azalmaya dikkat edin. Fx eşittir x üzeri eksi 4 dediğimde türevini alırken eksi 4 başa geçiyor. Üzeri bir azalırken sakın hata yapıp eksi 3 demeyin. Ne yapıyor? Eksi 5 oluyor. Çünkü bir azalması gerekiyor. Bu azalma doğal ya da tam sayılarda olacak diye bir şart yok. X üzeri kök 2 olduğunu düşünün. Fark etmez. F'in türevini alırken kök 2 başa geçer. Üzeri ne yapar arkadaşlar? Bir azalır. Hatta kesirli olduğunu düşünün. Fx eşittir x üzeri 2 bölü 3 olsun mesela. F'in türevini alırken ne olur? 2 bölü 3 başa geçer. Yine üzeri 1 azalır. Dolayısıyla 2 bölü 3 eksi 1'den dolayı da cevap x üzeri eksi 1 bölü 3 olur ki devamında bu köke falan da döner. Onu girmiyoruz. Onu daha sonra halledeceğiz. Aynı şekilde bu önündeki sayıya dokunmama meselesi önemli. Mesela fx eşittir 5x küpün türevini alırken 5'e dokunmuyoruz. 3 başa geçip yine azalıyor ve dolayısıyla fonksiyon 15x kare haline ne yapıyor? Gelmiş oluyor. Fx eşittir kök x olduğunu düşünürsek aslında köklü bir fonksiyondur. Bunun türevi ayrıca tanımlanabilir. Fakat şu anki bilgimizle biz bunu x üzeri 1 bölü 2 yaparsak türevini alırken zorlanmayacağız. 1 bölü 2 başa geçecek ve üzeri yine azalacak. 1 bölü 2'den 1 çıkınca da cevap ne olacak arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2. Bunun devamında bunu biz o x üzeri eksi 1 bölü 2'ye aşağı x üzeri 1 bölü 2 atarak onu da kök haline getirip sonucu bu şekilde yazabiliriz ki aslında türev konusunda çok sık karşılaşacağımız önemli bir şey yazmış olduk burada. Kök x'in türevinin 1 bölü 2 kök x olduğu. Bundan sonra direkt ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu şekilde yazabiliriz. Bunun devamında bazı Kesirli ifadelerle karşılaştığımızda 1 bölü x küp gibi bunu x üzeri eksi 3 haline getirerek türevini alabiliriz. Yine aynı yöntemle eksi 3 başa geçip üzeri ne yapacaktır arkadaşlar? Bir azalacaktır. Bu önünde herhangi bir sayının olması da buna engel değil zaten. Mesela fx eşittir 5 bölü x kare gibi. Biz bunu 5 çarpı x üzeri eksi 2 düşünürsek ne olur o zaman? F'in türevini aldığımızda eksi 2 başa geçeceği için eksi 10 çarpı x üzeri eksi 3 olacaktır diyebiliriz. Hatta aslında ayrı bir kural olarak verilen fakat gerek duymadığımız 7x şeklindeki fonksiyonların türevini alırken burada x'in üzerinde gizli 1 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla türev alırken o bir başa geçecektir. Üzeri azalarak sıfıra düşecektir ki x üzeri sıfırın da siz 1 olduğunu biliyorsunuz. O halde cevap kaç çıkacak? 7 çıkacaktır. Bundan sonra o zaman biz böyle sorularda fx eşittir 5x gibi türevini alırken cevabın direkt 5 olacağını görüyoruz. Madem bu kadar uzatmamıza da gerek kalmayacak demektir. Nitekim sabit fonksiyonlarda bile fx eşittir 3 sabit fonksiyon türevini alırken aslında önünde gizli x üzeri 0 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla yine aynı yöntemle türev alırken 0 başa geçecektir ve onları yok edeceği için sonucu da 0 bulduracaktır. Bundan sonra sabit bir fonksiyon gördüğümüzde direkt o zaman ne yapabiliriz arkadaşlar? 0 diyebiliriz. İkinci yöntemimiz toplam ya da fark şeklindeki fonksiyonların türevi. Toplam ya da fark şeklindeki fonksiyonların türevini alırken arkadaşlar ayrı ayrı türevlerini alıyoruz ve toplamamız gerekiyorsa topluyoruz, çıkarmamız gerekiyorsa çıkarıyoruz. Bu kadar basit. Biraz önce yapmış olduğumuz şeyleri birleştirirsek eğer fx eşittir x kare artı 6x fonksiyonu verildiğini ve bize f üssü 1'in sorulduğunu düşünelim. Ki f üssü 1'in anlamı nedir arkadaşlar? F fonksiyonu türevini aldıktan sonra x yerine 1 yazmak anlamına geliyor. O halde f'in türevini alalım. F'in türevini alırken ayrı ayrı türevlerini alıyoruz. X karenin türevi 2x, 6x'in türevi 6'dır. Şimdi x yerine 1 koyuyoruz ve cevap ne geliyor arkadaşlar? 8 geliyor. Bir diğer örnek fx eşittir kök x artı x küp fonksiyonunun türevi sorulduğunda bize, biz artık kök x'in türevinin ne olduğunu iyi biliyoruz. X üzeri 1 bölü 2 yazdığımızda, ki biraz önce burada göstermiştik, x üzeri 1 bölü 2 yazdığımızda 1 bölü 2'nin başa geçtiğini ve üzerinin azaldığını, dolayısıyla düzenlemeler şeklinde bu hale geldiğini görüyoruz. O halde direkt 1 bölü 2 kök x yazarız. X küpün türevi de 3x karedir. Burada 1 olduğunu düşünün. Hiç önemli değil. Sonuçta sabitin türevi de ne olsun? 0 olsun ve sonuç bu hale ne yapsın? Gelmiş olsun.